Ortaya koyacağız dedi.
Evet, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Hatayspor maçını izliyoruz. Öncelikle kamerada onu gösteremedik. Daha yeni maç başlamadı gerçi ama Fenerbahçe anons geçmiş yüzüncü yıl. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı için Mustafa Kemal Atatürk Hatay benim şahsi meselemdir diye söylemi vardı. Onu anons geçmiş. Güzel bir görüntü. Evet, maç başladı. Evet Mümtaz Reis, ilk önce senin bir görüşlerini alalım. Maçtaydık, stat'taydık.
Vallahi ben son derece yorgunum. Daha yeni geldim maçtan.
Biz iki saat falan oldu.
Galatasaray Beşiktaş maçındaydım. Son derece yorgunum ama Fenerbahçe maçında hem seyredeceğiz hem çekimini yapacağız.
Çok da böyle hani ezici de olma artık baba.
Ya, ya kardeşim bak, bu taraftar gelmiş tara tribünlere, stadına gelmişler, full olmuş, doldurmuşlar.
Hakkaniyetli ol yani artık yeter. Yine stat full. Stat full.
Aferin taraftara. Taraftar vazifesini yapıyor. Benim işim yöneticilerle. Kardeşim şimdi bu taraftar dokuz senedir hasretle şampiyonluk bekliyor. Öyle mi?
E.
Bekliyor. Ben de yöneticilere bir tavsiyem var, bir büyükleri olarak. Ali Koç'a ve Fenerbahçe yöneticilerine bir tavsiyem var. Aziz Yıldırım'a kul hakkı var. Aziz Yıldırım'ı gideceksiniz, ilk önce elini öpeceksiniz, helallaşacaksınız Aziz Yıldırım'la. Sizin büyüğünüzdür. Fenerbahçe için, Fenerbahçe sevgisi için karısını çocuğunu bir kenara atıp gidip hapisini yattı kardeşim adam. Aslanlar gibi yattı. Biraz vefalı olmak lazım. Ha, kul hakkı var. Ben hakkını helal ettiğini tahmin etmiyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin başına gelenler ondan sonra geldi. Helallaşmadığınız sürece bu yönetim şampiyonluk yüzü görmeyecek. Bak açık açık da söylüyorum. Gidin bu kul hakkını yerine getirin, helallaşın. Onu onere edin. Evet, emek vermiş ya, olur mu öyle şey ya?
Ya belki de yapmışlardır baba. Şimdi ilk fikrini biz bilemiyoruz.
Ben tahmin etmiyorum. Hayır, Aziz Yıldırım o konuda muzdarip. Onlara tavsiye ediyorum.
Derbiyle alakalı kısa bir konuşma alalım baba. Ne, nasıldı atmosfer?
Vallahi harikaydı. Bir kere koreografi muhteşemdi.
Koreografi gerçekten harikaydı.
Muhteşemdi, muhteşem.
Bu konuda bence koreografide Türkiye'de zaten söylemiyorum ama dünyada Dortmund ve Galatasaray gelir. Bütçesine göre Dortmund zengin olduğu için bütçesine göre bence Galatasaray bir numara diyorum.
Ya
Ben bunu rahatlıkla söylerim ama tribün, tribünde de ben Beşiktaş diyorum, hala söylüyorum.
muhteşemdi koreografi.
Deplasmanda olsa iki bin kişi bayağı gayet de sesimizi bence duyurduk. Televizyonda duymuşsunuzdur.
Ya git uyar kardeşim, uyar.
Güzeldi atmosfer.
Bir daha da oldu mu sarı kart göster. Olmaz öyle şey. Gideceksin uyaracaksın. Ne demek o? O hareket ne öyle?
Bu saatten sonra da
Sarı kartlık hareket bu. Bu şimdi bu hareket sarı kartlık hareket arkadaş.
Gideceğim uyaracağım.
Şey Livakovic'e yapan adam değil mi? Evet. Livakovic de sarı kart bekliyor.
Uyaracaksın, uyaracaksın. İlk önce olmaz.
Şimdi e, gerçekçi olmak gerekirse de arkadaşlar Beşiktaş'ın artık şampiyonluk şansı çok zor.
Uyaracağım.
Harbiden buradan sonra toparlanmaz. Fenerbahçe Galatasaray kapışması izleyeceğiz. Vallahi tarafsız olmaya çalışacağım. Sezon sonuna kadar. Yani geçen sene babamın hatırına hep Galatasaray Beşiktaş olmadığı için Galatasaray'ı destekledim. Ama bu sene öyle olmayacak. Belki Fenerbahçe'ye de kayabilirim bak kuştaş olarak.
Ya ister de zaten kanka olmuş. Allah'ın kuşları. Tüy yolunmuş kuşlar kanka olmuşlar.
Ama yok yine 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 olanı söylerim.
Ya fark etmeyecek ki ne olursanız olun bak söylüyorum. Bu dediğimi yapmadığı sürece Fenerbahçe şampiyon olamayacak.
Ya bu konu gereksiz bir konu baba.
E tabi gereksiz konu Fener'i tutacağım burada. Onu istiyorsun sen herhalde. <laughs> Yani gol atsın galip. Hayır istemiyorum.
<laughs> Bak.
Fener galip gelsin istemiyorum.
Ya ben ben de istemiyorum ya.
Şampiyon olsun istemiyorum kardeşim. Bitti o kadar ya. E ne gol gol altyapısı ya Allah Allah.
Ya ben de istemiyorum da bırak bir maçı izleyelim ya, onu diyorum.
E bitti bana ne ya? Ya izle. Sana izleme diyen mi var?
Bak senden şunu istiyorum ben.
Mani mi oluyorum senin maçı izlemene?
Ama söyleyeyim söyle. İste, isteyeceğimi söylüyorum.
Ukalalık yapma bana.
Fenerbahçe yenilirse istediğini söyle. Adam yeniyor hala konuşuyor.
Ya yeni, niye takılacak?
Yeniyor.
Adım gibi eminim takılacak. Hiçbirine takılmasa Cimbom'a takılacak. Bu kadar basit.
Fenerbahçe geldi Szymański. Neymişsin lan sen be?
Yine Kadıköy'de sahnede
Ya boş ver, dün bizi yendiniz.
Ya bana ne ya?
Dün o kadar bizi yendiniz.
Ya beni ilgilen...
Hala Szymański filan deme.
Ya beni ilgilendirmiyor.
Ya boş ver Fred meselesini, Szymański meselesini.
Ya beni ilgilendirmiyor.
Kapat artık.
Ya ne diyor ya?
Tamam baba. Hayır.
Kafanı sinirlendirme adamı gıcık.
Ay derbiyi yendiniz o kadar.
Gıcık.
Dakika yedi.
Gıcıklık yapma, sinirlendirme beni. Ya şu rezillik ya.
Zaten ya neyin rezilliği baba?
Hakem, kalecinin hatası ya, konuşma.
Ay yine başladı. Hayır hata hata değil ya.
Ya kalecinin hatası konuşma ya. Zamanlama yanlış.
Tadic bak.
Zamanlama hatası. Al.
Tadic, Tadic.
Kalecinin, kalecinin zamanlama hatası yanlış yere çıkmış.
Arkadaşlar sahalarda en büyük örnek aldığım futbolculardan biri Tadic. Ben çünkü böyle paslar atmayı, ortalar açmayı ben de seviyorum. Adam harika, gerçekten bu işi yapıyor.
elli yedi sene maç çıkaramaz bu çocuklar. Benim iddiam bu.
Ya baba bunu diye diye adamı sakatlandıracaksın sen de, yemin ediyorum ya.
Ay çıkartmam demiyorum ki, oynayamaz diyorum yaşından dolayı.
Fenerbahçe uzun <laughs> zamandan beri ama kimle oynasın tek kale oynuyor. Yine de hala diyorsun şunu diyorum bunu diyorum bir şey buluyorum. Ben de onu anlamıyorum. Ya tamam.
Allah Allah kardeşim oynuyor. Ya ya hayır efendim, hiç alakası yok ya.
Hatay ga- gayet iyi takım. Hatay, Hatay gayet iyi. Vallahi iyi.
Hiç alakası yok.
Beşinci baba Hatay.
Ya birinciyle ikinci Galatasaray'la Fener ya beni ilgilendirmiyor.
Daha mağlubiyeti yok Hatay'ın. Mağlubiyeti yok Hatay'ın.
Bak kimlerle oynamış da mağlubiyeti yok ya.
Allah Allah. Ne alakası var?
Ya siz futboldan falan anladığınız yok. Galatasaray'la Fener bu ligin üstüne çıktı. Bunlar kendi aralarında oynayacaklar. Bitti. İkinciyle birinci, ikinci, üçüncüyle on beş puan fark olacak.
Üçüncüyle bak arası en az on beş puan fark olur.
Tamam da iyi oynamıyor mu yani Fenerbahçe?
Ya bırak onlar kendileri oynuyor. Ne zaman belli olacak? Galatasaray'la oynadığı zaman belli olacak. Bu kadar basit. Benim söylediğim bu. Rakip.
Derbi mi belirleyecek şampiyonluğu?
İki, evet, evet. Galatasaray derbisi belirleyecek söylüyorum. Bu kadar basit. Göreceğiz.
Peki Fenerbahçe Beşiktaş maçı ne olur?
Hangisi? O beni ilgilendirmiyor maç.
Bizi tutacak mı?
Beni ilgilendirmiyor. Hiç bana, bana ne niye tutayım seni ya? Siz kanka olmuşsunuz. Birbirinizi, <laughs> birbirinize kankasınız siz. Bana ne? Niye seni tutayım? Galatasaray'la uğraşıyorsunuz. Senin başkanın Galatasaray'la uğraşıyor. Ali Koç Galatasaray'la uğraşıyor. Ben sizi niye tutayım? Yiyin birbirinizi diyeceğim o maçta. Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a kafa tutmaya güçleri yok bunların kardeşim ya.
Bak ben de diyorum ki sana Hatay Fenerbahçe'ye gol atmadan maçı bitirmez. Bak Fenerbahçe alabilir maçı.
Ya boş ver sen hikaye anlat. Ya alacak zaten.
Hatay Spor gol atar ama.
Hem de rahat rahat alacak ya bırakın.
Ama gol atar Hatay.
Ya bo boş ver ya hikaye.
Görürsün.
Gol atar beş tane de yer.
Fenerbahçe geldi tehlikeli. iki mi geldi?
Yaptı ortaya Burak. Boşta kaldı. Şut!
Ama bu harbiden Hatay savunmasının armutluğu.
Ya armut ya bakıyor ya.
Yani.
Ya bırakın bu işleri artık ya söylüyorum ya.
Biz de aynı derbide e, bu hatayı şey yaptı.
Hatay'ın ne gücü var ya.
Omar Colley yaptı. Savunmadan çıkarken kaleciye Mert'e döndü. Gol yedik.
Ya boş ver hikaye diyor sana ya.
Ya tekte vursana sen niye?
Hiçbir şey yapamazlar. Anadolu takımları Galatasaray'a, Fener'e karşı hiçbir şey yapamayacaklar.
Hızlı çıkacak adamları var da Fenerbahçe izin vermiyor.
Şu anda sahanın iki oyuncusu karşı karşıya.
Vallahi. Bekleri iyi Fenerbahçe'nin.
Ya bak Fenerbahçe'nin en büyük zaafı görüyorlarsa görüyorlar, görmüyorlarsa görmüyorlar.
Kalkamadı.
yetmişten sonra Fenerbahçe düşüyor. Sizi futbolcu yapanın ağzına sıçayım. Bir de dünyanın parasını veriyorlar size be.
Gol. Gol. Son anda kaleci çıkarttı.
Ayıp ya, ayıp. Ya pas veriyor herife ya.
Dzeko ortaklığı.
Ya Fenerli'ye pas veriyor adam.
Ya bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum bunu. Kesinlikle yazın. Merak ediyorum yorumlarınızı. Koltuğu değiştirdik rengini.
Sola doğru.
Ben dedim biraz böyle dede, babaanne, anneanne gibi bir şey olmuş. Desenli, güllü müllü. E nasıl gözüküyor oradan bilmiyorum. İlk defa şu anda herhalde değiştirdikten sonra izleyeceksiniz. Yorumlarınızı bekliyorum, merak ediyorum yani. Sen de bana sonradan katıldın. İlk sevmiştin. Sonra ben çok eleştirince
Hayır efendim, ben, ben niye istediği kadar eleştiri o bizim annemle benim zevkimiz. Biz böyle hoşlanıyoruz. Biz eski kafayız biz. Biz yeni insan değiliz biz.
ya kötülemek için <laughs> söylemedim ki ya.
E öyle kardeşim, biz klasik adamız ya, Allah Allah. Modern değiliz yani. Modern olamayız zaten.
Nereden nereye bağladım?
Öyle ya, onda da var. On takımlarda modernlik var, klasikte ayrılıyor.
Ceza sahası. Tadic.
En az dört beş olur bunlar ya. Böyle, böyle oyun, böyle futbol yok ya. En az dörtlük olur bunlar ya.
Fenerbahçe penaltı bekliyor da Dzeko yok yok hayır penaltı yok bence de.
Ya hadi lan yürü atıp durmayın kendinizi şöyle. Manyaklar.
Aa verdi.
Volkan Bayarslan o noktaya geldi.
Ne verdi?
Penaltı verdi vallahi.
Penaltı mı?
Yardımcısıyla da göz göze geldi.
Vallahi penaltı verdi.
Ya siktirin gidin oradan, böyle şey mi olur ya?
Sonrasında beyaz noktayı
Dalga mı geçiyorsun?
Bir dakika izleyelim.
gösterdi, sarı kart.
Ne penaltısı ya?
Penaltı kararı.
Dalga mı? Penaltı mı?
Vallahi verdi.
Burak
Ya Allah aşkınıza gidin ya.
Bir dakika izleyelim dedim.
Ayıptır ya, hadi geçene ne izleyeceğiz lan?
İzleyelim bir dakika.
Ben görmedim mi sen izleyeceğim?
Dzeko, Szymański yan yana.
Adam utanır ya. Nedir bu rezillik canım? İhtiyacım var Fenerbahçe'nin böyle şeylere ya.
Yaşananlar
Offside var zaten orada. Attı kendini yere.
Volkan
Hadi oradan be.
Bu pozisyona bakıyoruz.
Terbiyesizler. Zaten offside var orada.
Şimdi yüzde yüz penaltı.
İşte burada Dzeko döndü.
Bak yüzde yüz tartışmam ama offside varsa, tamam offside varsa bir şey demem.
Ya offside var orada kardeşim. Hayır penaltı da yok. Attı kendini yere.
Çekmiş bildiğin çekmiş.
Hayır ne çekmesi hadi.
Ya bildiğin çekmiş, tutmuş çekmiş ya.
Ya hadi sen gözüne gözüne gözlük tak hadi bir tane daha.
Baba offside varsa bilemem ama yüzde yüz yüzde yüz penaltı.
O, zaten offside var. Penaltıyla da alakası yok.
Ne yok ya baba, yapma ya.
Ya a, yemin ediyorum yok ya. Ya ne çekmesi be.
Çekmiş böyle yemin et. Görmedin onu herhalde.
Lap diye atıverdi kendini yere.
Görmedin sen onu, görmedin.
Bok çuvalı gibi. Bok çuvalı gibi attı kendini yere.
Baba sen görmedin onu, görmedin.
Ya hadi git işte offside var orada.
Vallahi görmedin. E
Bak uyarıyorum. Fenerbahçe'ye tayin edilen hakemlere dikkat edin bundan sonra.
ama yeni, ya bir dakika, yeni offside kuralına göre offside olmayabilir o.
Fenerbahçe'nin bunlara ihtiyacı var. Offside beni ilgilendirmiyor. Yenisini eskisine bilmem sokarım şimdi ha. Orada offside var. Bitti o kadar. O pozisyon offside.
Mümtaz Reis yeniliklere açık değil.
Offside olduğu kadar da penaltı da değil. Niye duruyorlar orada kırk saat madem golsa?
Hakem değiller, ne alakası var?
Niye niye? Bak bakıyor bak offside o.
Ana offside verdi vallahi.
Offside dedi Volkan Bayarslan.
Ne oldu ha? Bu futbolu ben biliyorum onlar değil. Anladın mı? O zaman babanı tabrik, takdir edeceksin.
Ediyoruz ya işte, daha ne yapayım, yayını yapıyorum.
Ha. O hakemlere yetiştiririm, ders veririm.
Pozisyonu anlatıyor. Önce penaltı kararı gelmişti. Pozisyon için
Ama penaltıya sen penaltı değil dedin.
Penaltı da değil. Hayır.
Ama yapma.
Hayır atıyor kendini yere.
Yüzde yüz penaltı.
Atıyor kendini.
Çekmiş.
Çekebilir.
Bak böyle yapmış bak.
Ya yapabilir.
Bak böyle çekmiş.
O düş, bir insan öyle yapmayla o şekilde düşemez.
Baba gitmesin diye tutuyor adam ya.
Düş olabilir tutuyor, oluyor onlar. Ama adam kendini o, bak, o almak için, o penaltıyı almak için atıyor kendini yere.
Prem Premier Lig'de hep oluyor zaten. Premier Lig'de hep bunları izliyoruz.
Hadi ya git hadi git. Ayakla alakası yok şimdi. Vücut olsa kafa da olsa offside.
Ha yeni offside.
Offside o kadar.
Yeni <laughs> yeni yeni
Hayır ya offside. Allah Allah. Adamı geçmeyecek. Ama kafan ileride olduğu zaman bile offside. Bitti o kadar.
yeni kural işte.
Ya o senin yeni kural diye bir şey yok.
Evet, Mümtaz Reis modernleşmeye başladı.
Ya Cengiz Han Allah aşkına iddia etme benden şu bu konuları ya. Galatasaray Beşiktaş maçının ilk yarı kopyası.
Pasta hata.
Evet, Fenerbahçe tek kale oynuyor.
Gedson Mendes.
Galatasaray da dün öyle oynadı.
Bulama bıraktı.
Beşiktaş'a ilk, ilk kırk beş dakika. Adım attırmadı, boğuldu presle.
Ya doğru, bunu kabul ediyorum da.
Aynısı oynanıyor şu anda, onu söylüyorum işte ya. Şu anda bu maçta aynısı.
Verdi Mümtaz'ı.
Ama fark var arada.
Dušan Tadic.
Fenerbahçe Hatay'a yapıyor, Galatasaray Beşiktaş'a yaptı. Arada fark var. Takdir milletin. Lan nereye verdin? Pasa bak. Allah Allah.
Offside, offside.
Allah Allah. Aferin.
Offside yoksa yok mu offside?
At at çok güzel. Çok güzel canım. Alat alat diyor ya.
Ya evet, ala, alat.
Ya alat diyor ya. Çok güzel goller bunlar. Hayran kalıyorum ha bunlara.
Çıkarken Hatay, Hatayspor çıkarken çok hata yapıyor.
Tabii herkes beğeniyor şimdi bak. Herkes beğeniyor tabii. Herkes beğeniyor ya bunları. Harika canım. Mest oldum ya.
Baba bak şimdi unuttuğum bir şey var ama bak kabul ediyorum.
Bak mesti perişan olur.
Kabul ediyorum.
Ya adam alat dedi ya.
Şu şu üç golle de mesela hata bulun. Yani ilk golde bence kaleci hatası yok da.
Ya alat dedi kardeşim bak.
Şu iki gol defans hatası ama bak offside yokmuş bu arada.
Defans hatası tamamen ya. Boş al verdi ya şuraya bak. Ya ne offside'i ya.
Şunu söyleyeyim ama bak bunu atmak da marifet ama sen onu onu görmüyorsun.
Offside falan bitti. Ya beni ilgilendirmiyor.
Atamaya da bilir.
Ya boş ver at.
Ama adam atıyor, kaçırmıyor. O da önemli yani.
Ya boş ver bu. Kaleciyle karşı karşıya kardeşim ya.
Tam doğru.
Bırak bu işleri ya. Oradaki bir tane müdafaa yok orada kaleciyle karşı karşıya.
Baba dün kalecili karşı karşıya Icardi iki tane kaçırdı.
Ya bir o ya beni, beni ilgilendirmiyor kardeşim.
Kaçırılabiliyor, onu demek istiyorum. Aa.
Dzeko preste baskı.
Fred koştu, yetişti, dokundu, topu oyunda tuttu.
Adamlar pres yapıyor, çıkartmıyor ki.
Ferdi Kadıoğlu, Djiku,
Karşılık veremiyor.
Çıkamıyor ki Hatay.
Ona karşılık gücü yok.
Ya ne yapabilecek baba?
Gücü yok.
Öyle bir pres yapıyorlar ki Allah aşkına.
Ya gücü yok. Aynısı işte dün Galatasaray Fener Beşiktaş'a yaptı. Onu söylüyorum.
Tribünler alkış alıyor.
Kopyası.
Baskı sonrası oradaki mücadele.
Galatasaray Beşiktaş maçının ilk kırk beş dakikası.
Ya sen bir kez Fenerbahçe'nin oynadığı oyunu öv. Ben yemin ediyorum senin yine elini öpeceğim, helal diyeceğim sana ya.
Hayır övmem kardeşim, övmem. Ne zaman överim? Galatasaray'a karşı bu futbol oynadığı zaman helal olsun demezsem şerefsizim. Bak şerefsizim eğer demezsem. O zaman çıkacak gücü.
Bak bu dediğini unutma.
Vallahi derim. Vallahi derim, billahi derim. Oynayamaz Galatasaray, oynatmaz sana bunu. Çünkü iyi takım olsa sana Fener'e bu, bu maçı böyle oynatmaz.
İrfan Can. Önde Zara'ya, ardından Ladurcan'ya.
Ulan ilk yarı yedi, yedi oluyordu be.
Evet.
Fred kazandı yine. Kaleye baktı. Şut dışarıya Fred.
Oyun oynamıyor Hatay. Fazla gol yememek için oynuyor. Anladın? Arada fark var. Hatay şu anda fazla gol yemeyeyim diye oynuyor. Gol atayım diye oynamıyor.
Ya baba dağıttı Hatay'ı şu anda, hala konuşuyorsun ya. Ay, bilmiyorsun ya.
Bilmem nesine soktumun futbolunu ben.
Savunma müdahalesi.
Adam bir varlık gösteremiyor orada be. Ne mağlup diye yutturdunuz millete ya.
Devamında
Buraya çıkarken bu maça. İki, iki tane namağlup takım diye. Kimi kandırıyorsunuz siz be? Hadi lan.
Fenerbahçe'nin üç sıfırlık üstünlüğü var.
Manyaklar sizi.
Hatayspor karşısında Kadıköy'de taraftarı önünde.
Evet, <laughs> ilk yarı Fenerbahçe üç, Hatayspor sıfır. Bakalım.
Ya bu kadar insan, ya bu kadar şişirilmez ya. Ya bu kadar bir takım ayıptır ya. Basında şişirilmez. Her yerde bu kadar balonla şişirilmez. Ayıptır ya.
Kötü mü oynuyor Fenerbahçe?
Daha hayır Allah Allah ben ne diyorum? Ya anlamıyorlar benim ne demek istediğimi kardeşim. Sen de anlamıyorsun. Haklısın, doğru.
Ne? Ne?
Konuşun istediğiniz kadar. Galatasaray, Fener maçında konuşacağım sizden ya. Bu kadar basit.
Bakalım ikinci yarı neler olacak? İkinci yarı başladı.
Roberto Rivas'tan İrfan Can'a, İsmail, hızlı Lamkel.
Bakalım altı olur mu? Volkan yattı diyeceğine Volkan kendini göstermek için oynar bu maçta.
Lamkel plas hareketlerini İsmail bırakmadı.
Ya niye bu adamları önce oynatmadın? Bırak bu işleri Cengiz Han ya. İki tane Afrikalısı var canavar gibi. Yol mu veriyorsun Fener'e onları ilk yarı oynatmamakla? O, onu, onu mu? O manaya geliyor. Başka bir manası yok. O iki tane Afrikalı ilk on birde oynatmıyorsa ben kusura bakmayacağım. Ben de bunu söylerim.
Rivas yerden orta. Ceza sahası Delebaşı buraya gelmedi. İsmail kazan.
Yani.
Gulam kaleye doğru
Oy!
Koydu. Böyle geçirdi.
Livakovic'i kaleye soktular.
Soktular Livakovic'i. Topla beraber soktular.
Yok böyle bir şey.
Topla beraber.
Harbi, harbi karizma çizdi.
<laughs> Karizması çizildi.
Harbi çizildi. Vallahi arkadaşlar Fenerbahçe şu an on tane de atsa Mümtaz Reis'in keyfi yerinde artık.
Vallahi öyle aynen. Balık gibi yasladılar filelere, yemin ediyorum.
<laughs> Yarı çıkıyor.
Eğri bayat nerede? Eğri bayatı göreyim. <laughs>
Eğri bayağı ısınıyor. Sakatlandığı için.
Yaslayı verdiler, çok kötü. Aynı yemin ediyorum.
Sakatlandı. Kaldı tellerde kaldı şey.
Yasladılar, ağlara yasladılar. Kaldı.
Babacım sakatlandı adam.
Ya ben bilmem onu da yasladılar ağlara.
Dizinde mi?
Balık gibi yaslandı.
Şu anda çok fazla hareket ettirmeden Livakovic olduğu bölgede müdahale geldi.
Hoşuma gitti vallahi, yasladılar işte, gel de gör. Gel gör balıklar, balık nasıl yaslanır öyle yasladılar.
Volkan Demirel'in bakışları da ekranlara yansıdı. Bir kalecinin halinden en iyi anlayanlardan biri Volkan Demirel.
Vallahi inşallah bir şey yok ya.
Ya geçmiş olsun canım, o ayrı konu, sakatlansın istemem. İnşallah sakatlanmaz ama balık gibi de yaslandılar ağlara.
üç bir Hatayspor burada.
Onu da söyleyeceğim, kusura bakmasınlar. Sakatlansın istemem.
Szymanski, Edin Dzeko, Szymanski yerde. Karar serbest vuruş.
Sarı kart, şu golü ben göreyim. Şurada <laughs> armudu tam ağzıma alır.
Sarı kart gördü.
<laughs> Şey oldu, göremedim.
Ivan Seren Kilama.
Bir görelim şu pozisyonu.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Yuh be! Şuna faul veren hakem vallahi billahi yeminle hakemliğini bıraksın.
Enteresan. Vallahi enteresan.
Düdüğü astın. Ayıp ya, ayıp.
Bir de sarı kart veriyor utanmadan.
Ya sende hiç utanma yok mu hakem ya?
Temasları vardı o bölgede.
Siz nasıl hakemsiniz ya? Kızınca
Kilama'ya sarı kart çıktı.
Bak.
kızıyorsunuz arkadaş ya.
Szymanski ikiye bire gidiyor. Normal durmuş adam. Bıraksın geçsin mi o zaman?
Ha tabii öyle yapacağım.
Bıraksın geçsin o zaman.
Buyurun Szymanski. Kenara kaçıyorum. Gel diyecek ha. Ya nerede öğrendiniz siz bu futbolu hakemler? Kim öğretti size bu futbolu ya? Faulle alakası yok. Bir de sarı kart gösteriyorsun adama.
Fenerbahçeliler de baraj kurdu.
Bu da gol olabilir ha.
İki baraj, bir de yerden önlem vardı.
İster misin bir iki tane de Fenerbahçe atsın?
Ya ulan ihtiyacı yok Fener'in bunlara ya. Ayıp ya.
Volkan Bayarslan ısrarla o kalabalık topluluğun olduğu noktadaki oyunculara kurallar bu şekilde, bu çizgiyi geçemezsin dedi. Becao'ya.
Kim diyor geçemezsin diye ya? Nerede gördün sen onu? Adamı tutacak ona. Yapışacak ona. Ne demek geçemezsin?
İrfan Can geliyor. İrfan Can!
Ay. Ay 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 ay.
Ulan hakem hem de oradan attırdı bak. Adamı çekti oradan oradan attırdı hakeme bak.
Çok güzel gol.
Hakeme bak ne anasının gözü hakeme. Adamı çektirdi oradan oradan girdi gole.
Harika goller var Kadıköy'de.
Vallahi bak çektirdi yerden girdi.
Görmedim vallahi.
Tabii oraya çizgi çektirdi.
İrfan Can Kahveci
Öyle bir şey yok, çizgi çektiriyorsun.
Niye?
köşeye.
Yapışır adama ya, Allah Allah. Böyle bir şey kaide var ya. Nereden çıktı bu kurallar ya? Orada duramazsın, burada durarsın diye bir şey yok futbolda ya.
Baba barajı bozmaya çalışıyordu. Barajı bozma, bozamazsın dedi adam.
Bozar, bozar, bozar.
Bozar mı?
Bu sezon attığı gollerle geçen sezonları unutturuyor.
Gelir yapışır adama böyle. Futbol mu? Hani?
Ben orayı göremedim, kaçırdım.
Adamı oradan çekti, oradan attırdı bak.
Ama gol şöyle güzel bir gol.
Kaliteli gollerini
Seken bir top. Kalecinin en zor şeyi. Basit bir gol gibi gözüküyor da. Biraz da hatası var, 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 var.
Kalecinin hatası Cengizhan, yapma oğlum ya.
Beklemedi ama. Sağ tarafta kaldım, sol tarafa attı adam.
Ya dörtlük beşlik zaten sen söyledin mi söylemedim mi bunu?
Söyledim, söyledim.
Bitti.
Bu sezon dördüncü golü. Üç asisti var.
Al babacığım bir armut daha ye. Bir tane daha ye, bir tane.
Ya boş ver. Ya benim aklım başka yerde.
Olsun bir tane daha ye.
Benim aklım Volkan'da.
Aç ağzını ya.
Volkan Efendi'de, Volkan.
Aç ağzını aç.
Abi bo yürü.
Gulam nefis bir frikikten attı.
Volkan iki tane o Afrikalıyı niye ilk on birde oynatmadı? Bitti. Ben, benim yorumum bu kardeşim.
Yine aynı şekilde.
Niye?
Yine bir sol ayak geldi.
Sebep ne? Diyorum.
Açsa açmasa Fenerbahçe yine ezerdi baba.
E, o ayrı konu. Ya bu Allah Allah. Ya Fenerbahçe yenilir demiyorum.
Dürüst ol.
Niye oynatmadın diyorum.
Dü, dü, dürüst ol.
iki bin yirmi bir yılında Konyaspor'a frikikten golü vardı İrfan Can.
Oynatsaydı Fenerbahçe bu maçı alır mıydı almaz mıydı?
Yenerdi ama böyle de hezimet olmazdı.
İki yıl sonra yine bir Ekim ayında.
Belki. Yani.
bir sıfır belki.
Yine Ekim'de
Ya bilemem ben.
O da penaltıyla.
yine frikikten bu kez Kadıköy'de Hatayspor maçında.
Yani kalkıp da Fener'e yenecek hali yok ama bu vaziyette rezillik bu çünkü.
Doğru doğru. Şunu söyleyeyim. Fenerbahçe dört beş sezondan beri ben Fenerbahçe taraftarını çok iyi bulmuyordum.
Szymański.
Bu sezon gerçekten geçen sene de iyiydi deplasman tribünü olarak.
Atılan korner, oynanan futbol.
Ya heveslendiler adamlar ya şampiyon olacağız diye.
İç saha, iç saha olarak toparlamış.
Kadıköy'de yine
Şu anda
Ya adamlar şampiyon
Pres İsmail.
Fenerbahçe tribünü harika.
olacağız diye. Ya adamlar bekliyor dokuz sene oldu.
Orada geldi Tadic, Fred geldi, topu vuruyor.
Bu sene onuncu sene.
Renat Dadaşov müthiş
Doğru.
on sene on, on.
çapraz mücadelesine dönüştü orada tribünün.
E bırak da olsunlar o zaman baba Allah. Neyi şey diretiyor.
Halen devam ediyor.
O
Sen de on altı yıl olamadın.
Uğurcan yere kaldı.
olabilmesi için ne yapacağını söylüyorum.
Aşamasında.
on dört, on dört yılda sen
Bak
Kamil Ahmet.
olamadın.
söylüyorum. Olabilmesi için.
Ya adamlar işte ben de diyorum ki sana.
Görev bölgesinden çok uzaklarda Dzeko yerde.
Sen şu an dokuz yıl on yıl şampiyon olamasan burada kal cinnet geçirirdin.
Ya benim dediğimi atlıyorsun sen, sen diyorsun ki sen de bilmem ne. Bizimkinden o farklı şey. Siz hakikaten kanka olmuşsunuz yani.
Ekrana yerde kalan dokunuyor.
Bu kankalık belli yani, o kadar belli olur ki.
Alakası yok ya. Alakası yok ya. Yok ya. Ne alakası var?
Ayaktakiler topu kapmaya çalışıyor.
Aziz Yıldırım diyorum, o kadar.
Fenerbahçe bu sezonun en iyi tribün şovunu yapıyor.
Yapar tabii, yapacak Allah Allah.
Güzel atmosfer.
Bugün siyasetçi yaptı, gündemi değiştirdi.
Fred yerde.
Bu ay gündem Aziz.
Evet.
Fenerbahçe geliyor. Dušan Tadić kanatta. Yerden Dzeko'ya doğru gönderdi Dzeko.
El var.
Baba pas veriyor, pas veriyor, pas veriyor.
El var. El var. El var orada.
Pas veriyor.
Sol ayakta dışarıya.
Dzeko'ya pas veriyor herif.
İtirazlar var Hatayspor'da oyunculardan.
Şey, Dzeko'ya mı şey işte o adama.
Kamil Ahmet başta olmak üzere.
Ay baba topu çıkartmaya çalıştı o, sen de ne abartma.
Verdi.
Abartma ne vermesi baksana bak ne vermesi.
İyi bak, bak verdi işte bak. Verdi, bitti.
Az önceki pozisyon.
Topu ona doğru attı. Topu oraya atmanın manası var mı? Vur gitsin topa.
Orada el var zaten orada da eli eli de vermedi.
Vur gitsin topa. Ya vur gitsin o topa, vur gitsin. Nereye giderse gitsin, ona doğru gitmesin.
Ya nereye vuruyor? Kaydı da şey yaptı, hamle yaptı baba
Burak Yeteroğlu.
Hemen bahanen hazır Cengiz Han.
sen de ya.
Faizi Gulam.
Cengiz Han evladım, senin bahanen hazır.
Lamptey geriye Burak.
Ben artık Fenerbahçe kanki benim.
E böyle zaten belli.
E ne alakası var ya baba?
Belli tabii.
Becao, Dadaşov geldi dokundu.
Sanki ben bilmiyorum değil mi o topa nasıl vurulacağını?
Renat Dadaşov, Ferdi Kadıoğlu kademede.
Ben bilmiyorum, o bilmiyor.
Becao'nun yanında.
Hiç toptan anlamaz. Öyle konuşuyor işte.
Osayi Samuel.
Hatun çay mı koyuyorsun? Ay yaşa be.
Sallama çay içmekten usandım hatun İstanbul'da ya.
Vallahi ben böyle atmosferlere bayılıyorum vallahi bak.
Çocuk yapsın, çal, sallama çay. Sallama çay içilir mi ya? Bir de üstelik hatun şekeri de yokmuş. İçine bal attı. Ballan da çay ilk defa hayatımda. O da bir
O İngilizler ballı çay içer.
Edin Dzeko.
Ben içemedim vallahi. İki yudum aldım bıraktım.
Dzeko.
Ne alaka ballı çay ya?
Uğurcan önündeydi.
Şeker olmazsa tatlı olur.
Pas Djiku'ya.
Ya vallahi ben içemedim hatun.
Djiku.
Tadı bozuluyor.
Becao.
Biz alışmamışız veya ondandır.
Tabii canım, damak tadı.
Sallama çay ben zaten içmem, sevmem.
Fred dokundu. Fred gitti. Fred ceza sahasında Erce.
Ne, ne yapıyorsun Fred? Yapmayın kardeşim ya. Yapmayın. Ya maçın içine sıçıyorsunuz ya. Fener zaten eze eze yeniyor. Ne de ha yani ne mana var ya? Ne mana kardeşim? Bu adam haksız. E, ben, e, kaç numara o? elli numara ne boksa. elli numaraymış. Şuraya bak, hareketlere bak, hareketlere. Göster sarı kartını buna. Şu elli numaraya niye göstermiyorsun sarı kartı?
Ay ay onun için gösterdi, Adem gösterdi ya.
Sakatlanmıştı, oyundan çıkıyor.
Ne?
Sarı kart gördü, onun için gördü.
Hadi ya, o zaman sarı kırmızı kart.
Miha Zajc oyunda.
O, ay o sondaki yaptı hareket o.
Szymański gol perdesini açtı.
Vuramazsın böyle adama. İşte o kadar. Sarı kart.
Yine iyi oynadı bugün. Yine katkı yaptı iç sahada.
Ya bu hakemlerin zaten futbol bilgileri yok kardeşim, yok.
on bir isimler listesinde Brezilya'da.
Mümtaz Reis'in dediği gibi yetmiş dakika dayanabildi Edin Dzeko.
Ne oldu? Ne oldu Cengiz Han Bey?
Baba yetmiş dakikada da oyna yeter yetmiş dakika.
Öbürü de çıkacak. Hep yetmiş dakikada bitiyorlar.
O görüntü.
Yeter yeter.
yetmiş dakikalık oyuncu bunlar. elli yedi tane de maçı çıkaramayacaklar.
Dzeko Dzeko sesleri Kadıköy'de.
Bak iddia ediyorum.
Nasip etme ya Rabbi.
<laughs> Ya, ya, ya.
on sekiz on dokuz sezonundan bu yana Süper Lig'de ceza sahası dışından en fazla gol atan oyuncu İrfan Can Kahveci
İrfan Can alkışlarla oyundan alınıyor.
İrfan Can, zaten ben İrfan Can'ı tutan bir adamım.
on üç gol. Ceza sahası dışından bugün de frikikten yeni bir Ryan Kent'e
Yani iyi oynuyor diye. Sen on beş milyon euro. Paraya bak, on beş milyon euro. on beş, on beş saatte sayamazsın. Ya niye aldın onun yerine ha?
Fenerbahçe Fenerbahçe'nin en büyük kazığı.
<laughs> Onun yerine on beş milyon euro. Peki on beş milyon euro verdin mi şeye?
Rodrigo oyundan çıkıyor.
İrfan Can Kahveci'ye.
Samet oyuna giriyor.
<laughs> Ay gidey be.
Milli maçlarda göster performansla son dönemde Beşiktaş'tan Samet bugün oyuna girdi.
on beş milyon onu alacağına Fred'in yanına bir tane sağlam altı numara alsalardı Fenerbahçe şu anda baba bence şampiyonluğun en büyük en büyük adayı olurdu.
Fenerbahçe'de Becao çıkan isim.
O yüzden sen sevin yani.
Ya söylüyorum sana en büyük aday olması için.
Fred'in Fred'in yanına altı numara gelseydi farklı olurdu Fenerbahçe.
O, bak. Fener'in en büyük aday olması için yapacağı hareketi söyledim ben nasıl olacağını.
Ama şu, şu da bir gerçek. İsmail de orayı iyi kapattı. Bak
Fred aldı topu.
İsmail iyi oyuncu.
o da o İsmail harbi iyi kapattı orayı.
Ryan Kent.
İsmail iyi oyuncu.
Kent'ten Fred.
Belki oynayamaz falan dediler.
Bak şimdi.
Ondan dolayı dediler de.
Oo, İsmail iyi oyuncu.
Ryan Kent önünü açtı.
Aferin, ben takdir ediyorum İsmail'i.
Ryan Kent.
Milli takımda da aslan gibi oyun oynadı.
Görkem.
Oynuyor oynuyor.
Köşe vuruşu.
Eş kardeşim, eş. Doğruya doğru.
E, en fazla top kazanan, en fazla top kazanan oyuncu.
El el tahadır. İsmail aslan gibi.
Pasta hata.
Aha.
Ryan Abit.
Oy!
Ay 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 ay.
Allah, bir sağdan bir soldan Livakovic'i perişan ettiler yemin ediyorum harbiden karizma marizma kalmadı.
Ryan Abit.
Ama iki golde de Livakovic'in hatası bence yok. İkisi de doksana gitti ya.
Güzel gollerin gerisinde güzel bir gol daha.
<laughs> Harika bir gol be. Bu gollerin hastasıyız.
İki tane de yüzde yüz gol kaçırdı Hatay. Bunları da gözleyeceksin.
dört dört biterdi.
Bak.
Evet doğru.
Bunları da...
Baba iki tane kaçırdı, on tane de Fenerbahçe kaçırdı.
Ben, ben bak yetmişten sonra Fener düştü.
Sen de onları, sen de onları gör.
Ben Allah Allah görmüyor ya. yetmişten sonra Fener düştü.
Tamam yetmişten önce.
Allah Allah, bir takım karşına çıksın senin derini yüzer be.
yetmiş.
Fenerbahçe'nin defansı hata yapıyor kardeşim.
Ya yetmişten önce on tane gol kaçtı ya.
On tane adam da kaçırdı iki tane yüzde yüz.
Tamam ona iki işte.
Adam da kaçırdı. Hatay gibi bir takım kaçırıyor sen.
ona iki.
Bak dikkat et. Hatay gibi bir takım.
Yerden yere vuruyordun ya baba. Bir gelse kabahat, gelmese kabahat. Ben de seni anlamadım ya.
Al, atamıyor adam işte, gücü yok, kuvveti yok herifin, Allah Allah.
Gelmediği zaman kızıyordu. Geldi attı işte. Allah Allah. Demek ki gelip, gelip atabiliyormuş demek ki baba. Ve maçın skoru Fenerbahçe dört, Hatayspor iki.
Volkan. Bu Volkan.
Volkan Demirel üzgün.
Bu Fenerbahçeli Volkan. O on bir numarayı ilk kırk beş dakika niye oynatmadı? Fenerli Volkan. Anladın?
Bir dakika çekil.
Ha, benim söylediğim bu.
Bir dakika, bir dakika.
Ya yere git lan manyak. Geri zekalı herif.
Maç yorumunu alalım.
Salak. Maç yorumum zaten belliydi.
Fenerbahçe hak etti mi?
Baştan dört beşlik olur dedim.
Hak etti mi Fenerbahçe?
Ya tabii canım, ne demek hak etti ya? Zaten adamın gücü yok. dört beş olur dedim. Fenerbahçe bu maçı rahat rahat olur dedim. Ama ben başka şey söylüyorum, anlamamazlığa geliyorsunuz. Fenerbahçe'nin defansı zaaf veriyor.
Evet.
Benim söylediğim bu. Fenerbahçe yetmiş yetmiş beşten sonra düşüyor.
Videolarımızı beğeniyorsunuz arkadaşlar.
Yani ha bunu bak, bunu kabul etmiyorlarsa benim bu söylediklerimi, bir takım çıktığı zaman karşına sana denk kalan bir takım senin derini yüzer. Bak söylüyorum.
Videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar like atmayı, kanala abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın.
Evet. Hayırlı akşamlar hepinize. İyi geceler.
Herkese hayırlı geceler.